Aslında elimde bilgi, belge hiçbir şey yoktu.
Bak,
Güllü Hanım'ın dosyasının beni beni kesmeden dinlerseniz söylemek istiyorum.
Evet, dinliyorum. Buyurun. Heh.
elimde hiçbir şey yoktu diyor.
Çünkü sizin sesiniz bana geldiğinde ben bölünüyorum çünkü.
Tamam, dinliyorum.
Kadın değil ya.
Ben e, Güllü Hanım dosyası programa yansıdığından bu yana yaklaşık yetmiş seksen gün oldu.
Hı hı.
Çok üzüldüm. Güllü Hanım da çok
Evet arkadaşlar, yani çok da devamını dinlemenin bir anlamı yok. Ben şimdi geçtiğimiz hafta size ne söylemiştim değerli dostlar? Dedim ki bu kadın kafadan çatlak, kendi kafasında kurdu ve bazı doneler biriktirdi, uydurdu ve yayına bağlandı. Bunu söylemiştik. Ya dedik ki evet, tabii ki doğru olma ihtimalini tabii ki göz ardı etmeyeceğiz. İnşallah vardır ama böyle bir şeyin olması mümkün değil çünkü çok çelişkiler var. Arabamı görmek için kamera koydum deyip yukarıyı niye izledin? Efendim ondan sonra yukarıyı izledin, kamera yukarıda milleti niye röntgenle, röntgenledin ve saat bir yirmi beşte sen nasıl net bir şekilde gördün? Bunların hepsini söyledik. Şimdi ben bunları gündeme getirdiğimde linçleniyorum arkadaşlar. Yani yazıyorlar Mustafa sen Tuğyancı mısın? Sen Tuğyan'dan para mı aldın? Ya Tuğyan'dan para aldım değil. Aklınızı kiraya vermeyin ya. Bunu söylemedik mi arkadaşlar ilk günden beri? Yani kadın Güllü olayında ben ne dedi burada? Bakın e, emniyet müdürümüz vardı burada yayında. Emniyet müdürümüz Sayın Haydar Özdemir vardı. O da dedi ki ben dedi yıllardır dedi böyle şeylerle karşı karşıyayım. Böyle şeyler görüyoruz dedi. Bir sürü cinayete gittik. İnsanlar dedi kendisini e, davayı içselleştiriyor. Davayı içselleştirdikten sonra geliyorlar şey yapıyorlar dedi. Yani e, davayı içselleştirdikten sonra çıkıyorlar. E, ben yaptım, ben gördüm falan diyorlar. Akli dengesi yerinde olmayanlar çıkıyor, psikolojik sorunları olmak, ben de ünlü olayım derdine girenler çıkıyor, çok çıkıyor dedi. Şimdi bakın biz burada bunu söyledik. Ben de e, ilk çıktığımda dedim ki tamam, hani kamera kaydı varsa tabii ki bütün olaylar çözülecek. Her şey net görülecek. Fakat bu olayda bu kadın yalan söylüyor dedik. Yani bu kadının yalan söyleme olasılığı çok yüksek dedik. Hatta Mehmet Sıddık Bilge de aynı fikirdeydi ve yayın yaptı. Ama diğerlerinin hepsi yok efendim çözüldü, akşam gözaltı, gözaltılar başladı, şu an Tuğyan gözaltında. Ya bizim gazeteci arkadaşlarımız Engin çocuk ta Esenyurt'tan gitmiş şeye ya. Esenyurt'tan ta Yalova'ya gitmiş ya. Ben burada iki telefonla olayın Yalova'da olmadığını çözdüm. Yani Allah yardımcısı olsun, adam gazetecilik refleksiyle kalkmış, muhabirlik refleksiyle kalkmış gitmiş ama e, tabii ki hepsine saygım sonsuz. Vallahi on altı yıldır bu işi yapıyoruz. Çok böyle gördük ya. Bizi çağırıp gidip konuşmayanları biliyoruz hala. Gel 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 diyorlar, gidiyoruz. E kadın biliyorsunuz ya, zaten kadının konuşmasında ben demedim mi kadın çatlak diye.
Dedim muhtemelen dedim kafada da kırık da olabilir ama bunu söyleyemiyoruz abi. Söylediğimizde hurra saldırı altına giriyoruz. Ben seni takipten çıkıyorum Mustafa Kılıç, sen yalan söylüyorsun, sen taraf tutuyorsun falan filan. Ya ne taraf tutması Allah aşkına, akıl var, mantık var. Bu mu taraf yani? Şimdi ben bu kadını mı gece gündüz yağlayayım bağlayayım? Yani bu akli dengesi oturma tarzından bile belli Allah aşkına. Televizyona, Türk toplumunun önüne çıkıyorsun, e, şeyde oturuyorsun, e, kıçı atmışsın yana, uzanarak yayın yapıyorsun ya. Ve bunlar da kendini aklamak için çıkarmışlar. Yani bizi şey yapmadı efendim, işte bize yalancı şahit bağlanmadı, biz kendimiz uydurmadık, o kişi aslında var. Ya gidin ya. Ya bakın ya, bakın da gülün ya. Türk televizyonunun rezaletini görün ya. Al size bir rezalet kardeşler. Bu rezalet. Rezaletin ötesi. Ve bu rezaletin ötesini hala aklama derdindeler ya. Orada bir tane de hukukçu oturuyor. Gelmiş birazdan şey olacak herhalde, Joker. Yani biraz Joker maskesi taksaydınız daha maskesi taksaydınız daha mantıklı, ya da Vendetta'yı falan taksaydınız. Yani bu ne, bu komik komik yamuk kesiyorsunuz. Dudak göz yapmışsınız. Saçma sapan bir maske yapmışlar. Oradan da koymuşlar. Kadın da giymiş böyle akşamleyin kanka Bağcılar style'a yo yo falan diye sokağa çıkacak. Ee, abim de Zobremen şarkısını söyleyip sokaklarda gezecek gibi görünmüyor mu ya? Ya biz hata ettik. Evet, özür dileriz. Kardeşim biz e, teyit etmeden görüntü var mı görüntü yok mu ona bakmadan biz bu rezaleti ekrana taşıdık demiyorlar. Ya bakın bunu maalesef benim meslektaşlarım da yapıyor. İhbar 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 diye koyuyorlar ekrana. Adı sanı belli olmayan bir sürü insan çıktı ya. E nerede bunlar? Nerede nerede? Sizin o ihbarcılarınız çıkıp oradan buradan konuşup yok biz Güllü'yle şurada çay içtik, ben Güllü'nün bardağıyım, ben Güllü'nün saç teliyim diye size bağlananların nerede onlar? Nerede, hangisi gitti doğru düzgün ifade verdi? Bana söyler misiniz? Hangisi gidip ifade verdi ve ifadelerini delillendirdiler? Bakın bugün Serhat diye biri çıkmış yayına. Serhat diyor ki efendim işte ben beni şeyle beraber Gökhan'la beraber gitmişiz. Gökhan'la beraber otel odasına gitmişiz. Ben kendimi garantiye almak için ses kaydı almışım. Sen kendini garantiye almak için ses kaydı almadın kardeş. Sen zaten suç örgütü. Bakın Güllü olayı bir suç örgütünü deşifre ediyor. Yani Güllü, Güllü'nün kızı kızı e, aleyhinde beyan veren, ona işte ben, ben benden tetikçi istedi, benden şunu istedi diye işte Bircan'ı çağrısı, Gökhan'ı, Serhat'ı, Kervan'ı, e, Kerme yani bilmem neyse artık bir sürü ismi bize ortaya çıkardı arkadaşlar. Bir suç çetesini ortaya çıkardı. Çınarcık'ta ve Çınarcık'tan uzanan yurt dışına giden bir suç çetesini ortaya çıkardı. Ta Gürcistan'ına varana kadar.
Biz bunu konuşalım bence. Evet, Güllü'nün ölümü, şüpheli ölümü birçok şeyi ortaya çıkardı. Birçok şeyi ortaya çıkardı. Ve burada bir suç çetesini ortaya çıkarıyor kardeşim. Yani ne kadar bakarsak, yani Tuğyan burada aklansa bile, diyelim ki Tuğyan'la Sultan takipsizlik verdi. Dosyada raporlar temiz çıkarsa bile arkadaşlar bize dava sonrasındaki ses kayıtları, yalan beyanları, karalama, iftira gibi soruşturmalar açılacak. Gözaltına işte burada e, şeye baktığımızda işte yok ben yurt dışına falan kaçırma hikayeleri var ya, yurt dışına gidecek, yurt dışına gitmeyecek falan tartışılıyor. Yurt dışına kaçak yollarla kim çıkarıyor ve bu adamlar yurt dışına çıkarmak için ne kadar para alıyor? Sadece Tuğyan'ı mı çıkarıyorlar? Tuğyan'dan önce ve sonra kimleri çıkardılar? Bunlar bu işi mi yapıyor? Yasa dışı iş yapan herkesi ortaya döktüler ve dökecekler de. Ha, belki de savcılık bunu bekliyor. Yani diyor ki ya bu Güllü dosyasına bir şey çıkmayacak ama Güllü'yü dolaylı yoldan etrafına gelecek tipler, bu kriminal tipler hepsini deşifre et. Aferin size. Osman sana aferin, Bircan sana aferin, e, Çağrı sana aferin. Vallahi yapın, daha çok konuşun. Herkes birbirini deşifre ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Ya bak biri, ben gazeteciyim. Bakın şimdi ben, bir, biri geçen demiş ki ya çok gazeteciyim diyorsun, hoş değil ama hani mesleğimi söyleme sebebim şu. Gazeteciler herkesle görüşür. Suçlularla da görüşür. Gider röportaj yapar, bilgi almaya çalışır falan filan. Suç dünyasıyla da görüşür. İşte aklanmış temiz insanlarla da, bilim insanlarıyla da görüşür. Bakanla da görüşür, milletvekiliyle de görüşür, çöpçüsüyle de görüşür, feriştahıyla da görüşür. Görüşür. Ama bakın benim çevremde insan kaçakçısı yok abi. Daha ulaşamadım. <laughs> Yani onu yok bu yok. Ama bakın bu çevreye bakıyor musunuz Güllü'nün kızının olayında? Tuğyan'ı ele vermek için, Tuğyan için beyan verenler. Abicim gidiyorlar yurt dışına nasıl kaçırılır planlarını bir otelde yapıyorlar. Yapan kişi de yarın beni satarlarsa diye şeyi kayda alıyor konuşmayı. Sonra da efendim ben yok kartonpiyer yapıyorum. Yok efendim ben fayans ustasıyım. Yok bina yapıyorum. Yok efendim şuyum buyum. Ya siz normal misiniz ya? Siz gerçekten normal misiniz? Abicim bana e, ifade verip veren kişilerden bir tane temiz adam gösterin. Hani böyle işinde, gücünde, namusuyla, şerefiyle e, nasıl bir e, hayat, hani böyle hayat süren bir tane adam gösterin bana. Bir tane ya. Hani böyle illegal işlere hiç karışmamış, mafyatik oyuncular, mafyatiklik yapmamış. Var mı ya? Yok abi.
Ya ben kendime bakıyorum, ben diyorum Allah'ım bu, bunları izliyorum ya. Benim sülalem melekmiş diyorum ya. <laughs> Bak sülalemi eleştiriyordum ben, biliyor musunuz? Sülalemi vallahi eleştiriyordum. Diyordum ya benim sülale de ne biçim bir sülale falan. Biz bir tek biz temiz çıkmışız falan filan falan derdik böyle. Ya şimdi bakıyorum benim sülalem yani kırk tas suyla yıkamış <laughs> şey gibi böyle melek gibi kaldı ya. Yemin ederim ya. Şu Çınarcık'tan çıkan, şu davada çıkan kriminal tipleri falan baktıktan sonra Allah yani e, şey bak Arzu Hanım diyor ki sevmediklerimiz bunlardan bin katıymış. Vallahi öyle. Vallahi öyle yani. Sevmediklerimiz bunlardan bin kat iyi çıktı. Sevmediklerinize de sarılın arkadaşlar. Ama bunlara bakar mısınız? Deli gibi çıkıyor. Çıksınlar bak. Ben buna karşı değilim bu arada. Ben önce şey diyordum ya bunlar ne konuşuyor boş boş işte devleti yanlış yönlendiriyorlar, devletin mesaisini boşa harcatıyorlar falan diyordum. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Yok abi. Devam edin diyorum. Bas gaza. Konuşun, konuşun, konuşun. Hepiniz konuşun. Ya devlet hiçbirinizi yani sen gerçekten şey mi düşünüyorsun? Ben gittim Tuğyan'la ilgili işte Sultan'la ilgili bilmem Güllü'yle ilgili bir şeyler söyledim evime geldim. Böyle mi zannediyorsun? Devlet bunu yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Onu söyleyeyim. Bırakmasın da. Çünkü gerçekten önemli bir nokta şey yapıyor. Şimdi buraları konuşacağız. Bu komiser Colombo'yu da konuşacağız. Bu ekrandaki e, komik yüzü de konuşacağız. Fakat ekra-, ekrandaki komik yüzün yanında şimdi ben bunu ilk duyduğumda vallahi burada ekranda da söyledim. Çekincelerimi söyledim. Akşamleyin de bunun bir fake olacağını, fake olma ihtimalinin yüksek olduğunu falan söyledim. Şimdi yüzde yüz fake diyemiyoruz. Çünkü gözümüzle görmedik, kulağımızla duymadık, bir ihtimal olabilir. Bunun için doğruları konuşmaya gayret ediyoruz. Ee, yanlış yönlendirmemeye gayret ediyoruz. İzleyenlerimize yanlış bilgi vermemeye gayret ediyoruz. Bebeği konuşalım. Şimdi Tuğyan'ın kızı. Tuğyan'ın kızı Carmen. İsmini kullanmıyordum. Artık herkes kullandığı için kullanıyorum. Dört buçuk yaşında daha minnacık bir bebek. Ee, Reco'nun da bir yayıncısı var. Reco'yu görünce aklıma o geliyor. Reco'nun müthiş bir tane yayıncısı var. Gece gündüz öve öve bitiremiyor. Yalan makinasını övüyor yirmi dört saat Reco. Reco sana da saygılar yani gerçekten. Senden beklemezdim bir yalan makinasını o kadar öveceğini. Neyse gelelim e, olayın başka bir boyutuna. Bebek Carmen bebek. Yani Tuğyan'ın e, kızı, Güllü'nün göz bebeği, Güllü'nün onun için mücadele ettiği kişi arkadaşlar. Neydi, e, ne diyor biliyor musun? Savaş Bey bugün yayına bağlandı. Esra Ezmeci'nin yaptığı tek iş şey onu yayına bağlamak. Yani kadın bu kadar program yaptı. Gerçekten elle tutulur bir on madde falan vardır yani. on tane doğru şey yapmıştır. Şimdi yine kızacak, o da bize izliyor. Sonra diyor ki gazeteciler böyle dedi, gazeteciler böyle dedi. Gazeteciler önce araştırma yapsın. E yaptık. Ben ne dedim? Onun fake olduğunu senin yayınına bağlanır bağlanmaz bir gazeteci olarak, yani bir meslektaş, bir insan olarak, yani akıl süzgecinden ya bir vatandaş, vatandaşlar da benim izleyicilerim de anladı. Akıl süzgecinden geçirdiğimizde bu kadının yalan söylediğini anladık. Çünkü polis Orayı yedi yirmi dört her tarafa baktı. Bütün kameraları topladılar arkadaşlar. Yani o kapı önündeki düşme görüntüsünü Sevilay Yılman anlatıyor. Sanki ilk defa o bulmuş gibi anlatıyor ama onlar zaten hepsi savcının, emniyetin elinde arkadaşlar. Son on günlük hareket tespit ediliyor. on gün boyunca kim girdi, kim çıktı oralardan hepsi alınmış. Ama bunlar sanki bugün bulunmuş gibi anlatıyorlar. Sadece kendilerinde var da poliste yokmuş gibi anlatıyorlar. Öyle değil. Fakat şunu söyleyelim, bebeğin amcası, bebeğin amcasıyla ilgili bebeğin amcası yayına bağlandı. Dedi ki yeğenimizi aldık biz dedi. Yani on gün önce. E ben anlamadım. Geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hafta ne oldu arkadaşlar? Geçtiğimiz hafta önemli bir gelişme yaşandı değil mi? Önemli gelişme şuydu. Televizyon, ya bazıları yayın yaptılar. Dediler ki Carmen Tuğyan'ın elinde hala, almamız gerekiyor. Şimdi biz ondan önceki haftalarda Tuğyan'ın aldığını zaten ilk haberini biz yaptık. Yani ben TikTok'ta şeyle konuşuyordum. Yani TikTok'a düşmüştüm arkadaşlar. Ali bana link atmıştı. Ben de o linkle girdim yayına, bir baktım ki Osman var. Osman olunca ben de yayına girdim. Sonra Sıddık da geldi. Mehmet Sıddık Bilge. Ve ben Mehmet Sıddık Bilge'ye yazdım. Dedim ki bak hemen yayınla, Carmen'i almışlar saat beşte. Şimdi Carmen'i alıyor. Aldıktan sonra bir on gün öncesinde, hatta on iki gün neredeyse değil mi? sekiz gün, sekiz, dokuz, on gün. on gün öncesinde, e, şey geliyor, e, bebeğin amcası Savaş Bey geliyor, yeğenini alıyor. Sabiha Gökçen'de buluşuyorlar Tuğyan'la ve alıyorlar. Yani o bavul görüntüleri falan filan var ya, aslında o bavul görüntülerinin şeyi oradan gelme. Yani kızın eşyalarını, e, şeyin, e, Tuğyan'ın bebeğinin eşyaları da konuluyor valize ve amcaya veriliyor. E, şimdi diyor ki yeğenimizi aldık diyor. on gündür bizimle beraber. Sabiha Gökçen'e geldim, oradan aldım diyor yanıma. Sağlık durumu diyor oldukça iyi. E, Güllü hayattayken diyor müdahil olmadık. Zaten torununu çok sevdiğini, torununa baktığını düşünüyorduk. Güllü vefat edince biz e, irtibat haline tekrardan geçtik. Başından beri takipteydik ama dedik ki Tuğyan'a başında sıkıntılar var. Bu sıkıntılar gidene kadar çocuk bizde kalsın dedik diyor. Ve çocuğu aldık. E, fakat iddialar gerçekten korkutucu diyor o da. E, o, ama diyor biz şunu bilmiyorduk diyor. Güllü hayattayken de bu çocuk bakıcıda kalıyormuş. Biz bunu daha yeni öğrendik diyor. Dolayısıyla diyor bu da üzdü bizi e, kısmını konuşuyor. Ve sosyal e, hizmetler diyor eve geldi diyor. Savaş Bey bunu anlatıyor. Sosyal hizmetler eve geldi. Sosyal hizmetler eve geldikten sonra evi de kontrol ettiler. Gayet çocuk için de elverişli bir yer olduğunu söylediler. Ve elverişli bir alan olduğunu, burada yaşayabileceğini söylediler. Çocuğun sağlığı gayet iyi. E, bakıcıda, e, bakıcıdan daha iyi bakıyoruz. Eşim ve babaannesi var. Ben, eşim ve babaannesi zaten beraber yaşıyoruz. Beraber bakıyoruz. Babası da on on beş gün sonra hapisten zaten çıkacak. E, çocuk hep bakıcıdan bahsediyor. Çocuğun e, bu da bize çok garip geliyor. Hani annesinden Anneannesinden bahsetmiyor. Sadece bakıcıdan ve bakıcının çocuklarından bahsediyormuş. Çünkü çocuk orada büyümüş. Yani şu bebekliğinden beri orada dört buçuk yaşına kadar. Orada üç buçuk dört yıldır bakıcı da yani doğal olarak bakıcıdan bahsedecek. Kimin yanında kalırsa ondan bahsedersin. Yani bunu da söyleyelim. Ee, burada da diyor hani bebeği almışlar. Onu da altını çizelim. Bu arada e, Aziz Ateş Bey de söylüyor. Diyor ki ya kardeşim diyor beğeni neden az diyor. Bak adam haklı, lütfen yayını beğenelim. Bu arada destek verenlere hızlıca teşekkür ederim. Merve Oflu'ya teşekkür ederim. Sibel Hanım'a teşekkür ederim. Funda Hanım teşekkürler. Katıl üyemiz olan Emel Yıkılmaz'a teşekkür ederiz. E, bu dava hiç aklı başında biri yok. Herkes acayip. Evet zaten vallahi Allah Rabbim bu tür insanlardan hepinizi korusun. Hepimizi korusun diyor. E, Fatma Hanım da diyor ki bir de sizi taşladılar Mustafa Bey inanmıyorsunuz diye. Çok bilmişler, bilememişler. Evet yani bizi taşladılar. Dediler ki siz nasıl bu görgü tanığına inanmıyorsunuz? Şu ekrandaki şahsa benim elimde görüntüler var. Efendim ben çekmişim. Ben e, gördüm hepsini falan. Ben de bunun mantıksızlıklarını size e, sıraladım. Al işte kadının hali bu. E, o uzanmış. E, şey Vendetta gibi giymiş. Allah aşkına şu komediye bak. E, kıçı atmış kenara, uzanarak yayına bağlanıyor. Uzanarak Beyaz T V'ye bağlanıyor ve açıklama yapıyor. Muhtemelen kapıda yatmışlar. Ya bir açıklama yapın bari, canlı yayına bağlanın, canlı yayına bağlanın diye zorlamışlar. Öyle çıkmış kadın yani. E, muhtemelen de hani bak raporunu da gösterselerdi güzel olurdu. kırk altılık raporunu da gösterselerdi iyi olurdu, daha iyi olurdu. Yani ben mesela şimdi diyor ki biz nereden anlardık? Valla bir e, insan olarak ben baktım ve ben bakar bakmaz, bu arada Vendetta önemli bir e, filmdir. Çok da örnek alınacak bir karakterdir. Onu bir kenara koyalım. Onu da eşleştirmeyelim bu e, embesil e, yapıdaki, embesil olduğu iddia edilen kişiyi. E, öyle diyelim. Vendetta da maskesinden dolayı biraz benzetiyorum. Yoksa karakterine ne karakterini manyağın teki herhalde. Ama şurada Esra Ezmeci bir psikolog olmasına rağmen anlamadı. Ne dedi? Aa, oradaki şey, avukat kırk yıllık hukukçu, bir sürü dava görmüş. O ne yaptı? Aa dedi. E, e, yani bacım, abim, Narin Güran davasını hiç ettiğiniz gibi bunu da mı yapacaksınız? Orayı mahvettiniz. Milletin kafasını karıştırmaktan başka ne işe yaradınız? Mahkemeleri kötülemekten başka. Şimdi gelmiş diyor ki Narin Güran'da diyor siz çok iyi şeyler çıkardınız. Buradan da o işi çıkarabilirsiniz diyor. Ya bir gidin ya. Ala psikologumuz anlamamış abi. Biz, biz buradan ee, bakıyorum böyle şöyle bakıyoruz çat diye anlıyoruz. Sesini duyuyoruz, anlıyoruz. Onlar anlamıyorlar. Bir de delillerle ilgili konuşma vardı. Ben o konuşmayı da tekrardan vereyim. Şimdi bana kızıyorsunuz. Benim bakış açım birazcık şu bakış açısı. Daha bilimsel bir bakış açısı arkadaşlar. Ee, ama insanlar yok diyor. Abi sen öyle bakamazsın diyor. Öyle bakmaman gerekiyor diyorlar. Ee, ve bizi e, linçliyorlar. Ama o video nerede? Videoyu bulmaya çalışıyorum bu arada arkadaşlar.
Neyse şuradan bulacağız inşallah. Şimdi e, Haydar Özdemir geçtiğimiz günlerde bize tam bu olaylar patlak verdiğinde Haydar Özdemir konuğumuz olmuştu. E, orada